Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tam kıvamında ajvar sosu tarifi paylaşıyorum. Malzemeler: üç kilo kapya biber, iki kilo patlıcan, iki adet kuru soğan, iki kilo domates, bir baş sarımsak, bir su bardağı zeytinyağı, iki tatlı kaşığı toz biber, üç tatlı kaşığı şeker, üç tatlı kaşığı tuz. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. iki kilo patlıcanı közmatikte közleyelim. Daha sonra kapya biberleri közleyelim. Uygun bir tencereye ocağa alalım. iki adet kuru soğanı yemeklik doğrayalım. bir su bardağı zeytinyağını tencereye ilave edelim. Üzerine doğramış olduğumuz yemeklik kuru soğanlarımızı ekleyelim. Soğanları karıştıralım. Ardından sarımsaklarımızı doğrayalım. Soğanlarımızın üzerine doğramış olduğumuz sarımsakları ilave edelim. Közlenmiş kapya biberlerimizin kabuklarını soyup içini temizleyip doğrayalım. Ve uygun bir kaba alalım. Közlenmiş patlıcanları kabuklarını soyup doğrayalım. Uygun bir kaba alalım. Ardından iki kilo domatesi dörde bölelim. Doğradığımız domatesleri mutfak robotunda kabuklu şekilde çekelim. Çekmiş olduğumuz domatesleri kavrulan soğanların üzerine ekleyelim. Kalan domatesleri yine aynı şekilde mutfak robotunda çekip tencereye ilave edelim. Domatesler suyunu çekene kadar pişirelim. Suyunu çeken domateslere bir tatlı kaşığı acı, bir tatlı kaşığı tatlı kırmızı toz biberi ekliyoruz. Ardından üç tatlı kaşığı tuzu, üç tatlı kaşığı şekeri ilave edip karıştırıyoruz. Daha sonra doğramış olduğumuz patlıcanları ilave ediyoruz. Daha sonra kapya biberlerimizi de üzerine ekliyoruz. Güzelce karıştırıp bu şekilde beş on dakika pişiriyoruz.
Pişen sosumuzu blender yardımıyla püre haline getiriyoruz. Bu işlemi yaparken ocağın altı açık olduğu için blender'ı ara ara sostan çıkartarak işleminize devam edebilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvam alan sosumuzu ocağın altı açıkken temiz kavanozlara dolduralım. Kavanozun kapağını sıkıca kapatalım. Böylelikle vakumlanmış olan sosu kış boyunca tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlar için şimdiden afiyet olsun.